Emperyalist devletler dünyayı paylaşamayınca Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında olup dünyayı karşısına aldı. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'ya yenilince Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı.
Etkisiz hale getirdiler. Üstelik haberleşme sistemi ve demir yollarımız da artık yoktu.
İstanbul yönetimi yenilgiyi alın yazısı diye kabullenmişti. İşgallere direnecek ne gücü ne de cesareti vardı. Halk cephede ölümle, cephe gerisinde ise yoksullukla savaşıyordu. Çanakkale
Ben yaptım lan onu. Ben yapmam.
Mustafa Kemal Paşa'mız başlattı Kurtuluş Savaşımızı. İlk önce çıktı Samsun'a, özgürlüğün yollarını anlattı bütün halkına. Halk ordusuyla birlikte karşıladı düşmanları.
Yapıyorum yapıyorum bize vuruyorsun ha.
Ben yalan söyleme, sen yaptın.
Ama sen o Yapıyorum yapıyorum bize vuruyorsun ha.
Mustafa Kemal Paşa'mız başlattı Kurtuluş Savaşımızı. İlk önce çıktı Samsun'a, özgürlüğün yollarını anlattı bütün halkına. Halk ordusuyla birlikte karşıladı düşmanları.
Ben yalan söyleme, sen yaptın.
Ama sen o
Vallahi kurban yaptım. Oğlum
Gel bana böyle yap.
Ben yaptım.
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa. Canavarlar dişinden vatanı kurtarma. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç yılmaz erle. Başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.